Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Şimdi sözleşmesi olmayan arkadaşlar, bekleyen arkadaşlar. Şu zamanda sendika bir anket paylaşıyor. Bu ankette ne yazıyor? Yazıyor ki toplu iş sözleşmenizin ocağa çekilmesini istiyor musunuz veyahut istemiyor musunuz? İşte Mart'ta, Nisan'da işte olan arkadaşlar için söylüyorum. Bir tane şimdi anlatacağım şu kurumda toplu iş sözleşmesi önceden Mart'ta olurken artık Ocak ayında olacaktır. Küçük bir fark var. Onu ayrıntısına kadar anlatacağım bu ikramiye konusunu. Lakin şunu da söylemem gerek. Toplu iş sözleşmesini görüyorsunuz. Şimdi anlatacağım. Hiçbir hak kazanımı yoktur. Kopyala yapıştır. Hak kazanımı tablosunda göstereceğim hazırladıkları. Hiçbir hak kazanımı yoktur bana göre. Kamu çerçeve protokolünde ne varsa onlara eklenmiştir. Başka bir şey yok. Sadece Mart ayında olmuş önceden sözleşmesi anketle birlikte işçilerin isteğiyle Ocak ayına çekilmiştir. Zaten Ocak ve Mart ayında işçilerin arasında günlük yevmiyelerde yani bayağı bir fark oluyordu. Bunun olması gerekti ve diğer kurumların Mart'ta olan, Şubat'ta, Nisan'da, diğer aylarda olan kurumların Ocak ayına çekilmesi önemli. Yani bunun olması gerek. Fark nedir arkadaşlar? Mesela şimdi gösteriyorum. Ayrıntıyı göstereceğim size şimdi. Adalet Bakanlığı gördüğünüz gibi e, Kopiş'te TUİS arasında imzalanmıştır. Buralar zaten kopyala yapıştır. Yani hiç bakmamıza gerek yok. E, hak kazanımı tablosunu göstereceğim. Bu arada T İ S'i elde etmek isteyen arkadaşlar bana mailden ulaşsın. E, mailden hemen hızlıca gönderirim sizlere. Ücret, mazeret göstereceğim şimdi. Ücret zammı arkadaşlar bunlar K Ç P'de dediğim gibi eklenenler. Yani fazladan eklenen bir şey. Heh, bak şurası. Diyor ki burada ikramiyeler otuz otuz ödeniyor, toplam altmış gün değil mi? Ama şurada bir detay var. Bu ödeme toplu iş sözleşmesinin üçüncü ve dördüncü döneminde yer alan bir üç iki bin yirmi altı ve otuz bir on iki iki bin yirmi altı tarihleri arasında ise işçilerin elli günlük ücretleri tutarında yapılır. İkramiyeler otuz günü Nisan, yirmi günü ise Eylül ayında ödenir. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bir yılda kaç ay var? yirmi dört ay. Ama bu toplu iş sözleşmesi Ocak ayına çekildiği için iki ay kayıp var. Yani kısıt uygulanacak. iki ay olmadığı için bir seferlik, tek seferlik ikramiye yirmi günlük ödenecek Eylül ayında. Diğer ay ise otuz günlük. Ama ondan sonra hep Eylül, Nisan otuz otuz şeklinde ödenecektir.
Ee, kolay bir anlatımla anlatayım. Mesela ikramiyeden önce e, rapor alırsınız. Ücretsiz bir rapor. Bu raporda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, ikramiyenizi düşük alırsınız bu rapordan dolayı. Bir ay mesela çalışmadınız, işe gitmediniz, ikramiyeniz de düşük olacak, maaşınız da düşük olacak, yemek, yol, bunlar kes, kesilmeyecek zaten. İkramiyeniz de düşük oluyor. Şimdi iki ay yok ortada. iki ay ortada olmadığı için de ikramiyeniz tek seferlik düşük olacak. Ama bundan sonra hep o iki ay olduğu için ve hep Ocak'ta imzalanacağı için alacağınız iki ikramiye de otuz otuz şeklinde olacaktır. Bu şekilde. Kafanız karışmasın. İyi ki olmuş böyle. Hayırlı uğurlu olsun sizler için de. Adalet Bakanlığı çalışan işçi arkadaşlarıma, dostlarıma tebrik ediyorum. Ee, inşallah hayırlı olur. Ve hak kazanımı keşke olsaydı yani. Maalesef ki yok. Ben burada çok iyi bir, e, bir şey görmedim. Şimdi tabloya bakalım sizlerle. Şimdi Adalet Bakanlığı bakın yirmi iki ay belirlenmiştir. Artık Ocak iki bin yirmi yedide T İ S imzalanacak. Burada kamu çerçeve protokolünün gördüğünüz tabandır, seyyanen birinci, ikinci hepsini onları eklemişler. Yemek yardımı, giyim yardım, bunlar zaten kamu çerçeve protokolünde eklenen zamlar, bunlar zaten yük, yani artıyor. Sosyal yardım, evlenme, ölüm yardım, bunlar zaten ondan dolayı artıyor. Yani T İ S'ten dolayı değildir. Önceden anlatmıştım. Şimdi ek ödeme de aynı şekilde, vasıta yardımı. Şimdi e, iş primi de aynı şekilde. Yemek yardımı yeni düzenleme bir bir iki bin yirmi altı tarihinden geçerli olmak şeklinde yemek yemeyerek ücretini almak istediğini ve Ocak-Temmuz aylarının başında işverene yazılı olarak bildirilen işçilere yemek bedeli ödenecektir. Bu olması iyi olmuş. Bazı Sağlık Bakanlığı kurumlarda, e, bazen, e, bu durum zor oluyor. Ne çıkmışsa onu, e, ye diyorlar. Yani o iyi değil. Doğru değil. Benim düşüncem budur. Yani istemeyen arkadaş yemek bedelini alması gerek. Yemek yemek istemiyor yani kurumda. Şimdi güvenlik görevlisi olan arkadaşlar için de aynı şekilde özlük hakları ile ilgili bilgi yazılmış. Arkadaşlar bu şekilde bu kazanım tablosunu almak isteyen arkadaşlar veya T İ S almak isteyen arkadaşlar mailden mutlaka bana yazsınlar. E, mailden hemen göndermeye çalışırım. Veyahut kendi elinizde kendi kurumunuzun toplu sözleşmesi imzalanan kurumlar varsa mutlaka e, bana gönderin, incelemek isterim. Hepinize güzel günler diliyorum.